İyi günler arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi Nisan ayında Aslan burçları neler bekliyor? Ne gibi sıkıntıları var, e, sevinçleri var, üzüntüleri var, sağlık durumu nasıl, e, hayatı nasıl, ne gibi gelişmeler var? Evet arkadaşlar, şimdi ona bakacağız. Tüm Aslan burçları ekran başına. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Üzerindeki tüm kötülükleri tek tek çekelim bakalım. Evet arkadaşlar, tüm kötülükleri tek tek çekiyoruz. Evet aslanlar, ekran. Ne dileğiniz varsa çok yakın zamanda gerçekleşecek. Aslan burçları. Bakın, büyük bir sıkıntınız varmış. Bu sıkıntınızın hepsini tek tek atlatmışsınız. Yalnız kafanıza taktığınız önemli bir nokta var. Bu noktayı da kafanızdan atarsa emin olun, e, hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Bakın, bu sıkıntınızın da duyulmasını istemediğiniz bir meseleniz, bir durumunuz var. Bakın burada bombanız var. Hani ne olursa olsun duyulmasını istemiyorsunuz. Bu olay duyulursa e, size sorun ve sıkıntı yapacağını düşünüyorsunuz. Bakın e, şurada iki kişi var. Bunlar iki aile. Bu iki aile birbirine küsmüş. Siz e, nişanlı olanlar evlenmeyi düşünüyorsunuz ya da birbirinizi seven çiftler e, evlenmek istiyorsunuz fakat aileleriniz birbirinize küs. E, nasıl e, nişan söz olacak diye bunu kafaya da takıyorsunuz. Bu aileleriniz bir araya gelmediği müddetçe sizin işiniz biraz sıkıntılı. Büyük bir e, şahininiz var. Size büyük bir hızla çok şiddetli, hiddetli bir haber getiriyor. O haberden sonra tekrar bir araya geleceksiniz. Bu bir aradan sonra bir barışma gerçekleşecek. Bakın burada büyük bir ayakkabı çıkmış. Parasal anlamda büyük bir sıkıntınız varmış. Bu sıkıntınız biraz çoğalmış. Bu sıkıntınız yakında atlatıyorsunuz. Elinize bir yerden bir para geçiyor. Ee, bir de e, merdiveniniz var burada. Basamakları iş alanında e, basamakları böyle yavaş yavaş tek tek tırmanacaksınız ve zafer ödülü alacaksınız. Elinize büyük bir başarı geçecek. Bakın e, şurada da sıkıntıda olan bir tanıdığınız var. Hafif toplu biri. Bu kişi size yardım için kapınıza gelecek. Sizden e, bir takım yardım isteyecek. Siz ona yardım etmeyi düşünmüyorsunuz. Onu geri çevireceksiniz. Fakat sonra pişman olup tekrar e, konuşacaksınız. Çok değilse de ufak bir yardımınız dokunacak. Ve bu sebepten dolayı da e, bu kişi size minnettar kalacak. Bakın e, şurada bir tane de okunuz ve yayınız var. Bir size hedef almış, sinirlenmiş, bir şeyler söylemişsiniz, damarına basmışsınız. Çünkü Aslan Burcu tok laflıdır. Hemen yapıştırıverir.
O kişi size karşı şiddetlenmiş, o lafı kesinlikle yapıştıracak size. İki tane temiz haberiniz var. İki tane temiz haberiniz gelecek. Üç gün içinde ya da üç hafta içinde. Elinize bu haber ulaşacak ve e, bakın şurada bu haber ulaşınca e, havalara uçuyorsunuz, naralar atıyorsunuz, sevinçten gözyaşı döküyorsunuz. Bir tane de olmasını istediğiniz bir işiniz var. İşe girmek istiyorsunuz. Ne olacak ne olmayacak. Şu an o işinizi bekliyorsunuz, beklentide. Biraz daha bekleyeceksiniz, sabredin. Bakın saçını yukarıdan toplayan bir bayanımız var burada. Bu bayan size uzaklardan bir haber getirecek ve bu haberle beraber uzaklardan size hediyelerle geliyor. Çok uzaklardan size misafirler geliyor. Misafirleriniz kapıda. Akşam sabah e, kapınızı çalacaklar. Bakın şurada da e, bir e, kişi var. Bir bayanımız var. Göğsünden rahatsız. Bir e, kültür veya bir hastaneye sonuç vermiş. Bu sonucunu bekliyor. Göğüsleriyle ilgili. Bu sonucu e, yukarı doğru çıkmış. İyi haberi gelecek. İyi sonucu gelecek. Temiz çıkacak hastalığı. Şurada bir tane köprünüz var. Birbirine küs iki insanı e, barıştıracaksınız siz. Bir araya getireceksiniz. Bu evli bir çift. E, evlilik hayatlarında biraz hafif sıkıntıları varmış. Şu an bir küslük görünüyor. Bunları bir araya getirip barıştıracaksınız. Sonra size minnettar, e, şükür duyacaklar. İleriye doğru sürekli siz geçmişi artık geride bırakmışsınız. Hedefiniz, yolunuz ileriye doğru. Oklarınız hep ileriye doğru. İleriye doğru yönük çok planlarınız var. Bu planlarınız çok güzel. Hatta birinde ev almayı düşünüyorsunuz. Siz yatırım yapmayı çok seven kişiliksiniz. Böyle büyük bir arsada bir yatırım yapacaksınız. Bakın yeşillik bir yere gidiyorsunuz. Bir dağın tepesinde yukarıda büyük bir ağaç var. O ağacın tepesine çıkıp sevinç naraları atacaksınız. Beklediğiniz bir haber gelecek size uzaklardan. Ee, sevinç çığlığı atacaksınız. Sanırım bu bebek haberi. Aslan burçları size bebek haberi gelecek. O kadar çok sevineceksiniz ki e, yukarılara çıkıp sevinç çığlıkları atıyorsunuz. Bakın bir tane de yüz var burada. Çok üzgün bir erkek yüzü var. Eşinizi ya da sevgilinizi siz bu sıralar üzmüşsünüz. Biraz ağır konuşmuş olabilirsiniz. Bu kişiden e, af dilerseniz, özür dilerseniz sizin için iyi olur. Çünkü çok iyi niyetli, saf niyetli bir erkek bu. Bir tane de bebek patiği çıkmış burada arkadaşlar. Bebek isteyen arkadaşlar, bebeğiniz yolda. Bir bebek haberiniz geliyor. Bakın aşağıda da e, nal çıkmış. Uğurlu bir aya gireceksiniz. Size uğur getirecek bir ay olacak. Temiz haberleriniz var.
Yolculuk yapmayı düşünüyorsunuz fakat e, kalacak. Ama şu tatil sebebiyle e, uzaklara gidesiniz var ve uzaklardan gelenleriniz var. Bakın e, burada bir tane ağaç yaprağı var. Çınar ağacı. Sizin e, hayatınızda böyle çınar ağacı gibi biri var. E, çınarınız var. Hani sürekli sırtınızı dayadığınız biri. Size, sürekli size minnettar duyan biri. O kişiye çok minnettar duyacaksınız. Çok güzel haberiniz geliyor. Ağacınız yapraklanıyor. Bakın burada da köklü kuvvetli bir ağacın kökü var. Ağacınızın kökü gittikçe kuvvetlenecek. Dediğim gibi bakın e, Nisan'ın ortalarından sonra hayatınız daha da güzelleşecek. İlk biraz Nisan'ın ilk haftaları biraz sıkıntılar çekeceksiniz. Hafif sıkıntılarınız olacak. Evlilikte olsun, iş yerinde olsun. Ama Nisan'ın onundan sonra her şey düzene girecek. Bakın şurada bir bayrak var. Mahkemeniz var. Mahkeme sonucu bekliyorsunuz. Temiz gelecek. O da siz kazanacaksınız. Bir de gemi var arkadaşlar. Gemiyle yolculuk yaparak size gelen biri olacak. Bir yolcunuz olacak. Misafiriniz var. Uzun yollardan gelen hayırlı misafirleriniz var. Dileğiniz çok yakın zamanda olacak. Bakın burada bir yüzük haberiniz var. Yeni biriyle tanışacaksınız. Bir, e, bu tanıştığınız ilişkiniz gayet iyi. E, ileriye dönelik bir ilişki. E, temel sağlam adımlar atacaksınız burada. Hafif ciğerinizde sıkıntı mı var? Ne diyeyim ben burada? Hafif öksürme mi var? Ciğerinizde bir takım sıkıntılar var ama öyle ciddi bir rahatsızlık, hastalık değil. Merak etmeyin, korkmayın, öyle koronavirüsü falan değil. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Ana rahmindeki cenin, bebek haberi. Hayırlısıyla kucağınıza bir erkek bebeği alacaksınız. Bir erkek bebeği görünüyor burada. Bakın e, buraya bir kuyu kazmışsınız. E, sizin arkanızdan biri kuyunuzu kazmış. Ama açtığı kuyuya kendi düşecek. Ettiği her kötülük geri gelip kendini bulacak. Siz etrafınızı dualarınızla var ya çember içine almışsınız, koruma altına almışsınız. Size kimse bir şey yapamıyor. Size hiç kimse e, dokunamıyor. Bakın üç kişi şekilde bir yolculuğa çıkılıyorsunuz. Üç kişi. Biri bayraklı. Çıktığınız yolda var ya bekar olan biri yeni bir aşkla tanışacak. Tertemiz. E, yıldırım aşkına tutulacak. Görür görmez aşık olacak. Tertemiz böyle. Biri de beklediği bir işle alakalı sonucu var. Onu alacak.
İşle alakalı eline bir bayrak geçmiş, zaferini kutlayacak. Bakın şurada da e, demir var. Hani gemilerde demir atarsınız ya, biri e, kafayı size takmış. Sürekli sizinle yatıyor, sizinle kalkıyor. Her şeyi sizinle alakalı düşünüyor. E, bu bir, ne diyeyim ben size, size takıntılı biri. U harfi olan, e, F harfi olan ve M harfi olan biri. Size çok takmış biri. Bakın büyük de bir silahınız var. Sizinle ilgili bir dedikodu duyulacak. Arkadan biri sizin sürekli dedikodunuzu yapıyor. Dedikodularınız gelecek. Duyacaksınız ama buna kafa kulağınızı tıkıyorsunuz. Çünkü dedikoduları sevmiyorsunuz ve inanmıyorsunuz. Kimsenin hiçbir dediğine inanmıyorsunuz. Bakın e, burada da çıkmış. Sandalyede oturan e, ya, yaş, ya yaşlı biri özürlü ya da yaşlı biri sizden e, şükür duası bekliyor. Şükrediyor size. Ona bir takım iyiliklerde bulunmuşsunuz. Bu iyiliğinizin karşılığını alacaksınız. İki tane müjdeli haberiniz geliyor. Bu haberleriniz Y harfi ya da V harfi olan birinden. Uzaklardan gelen bir haber. Ee, bir yüzük takacaksınız. Yüzüğünüzün taşı çok parlıyor. Herkes hayran kalacak. Evet arkadaşlar. Nisan ayı Aslan Burcu bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi e, unutmayın arkadaşlar. Şimdiki sıradaki burcum Başak Burcu.